Evet arkadaşlar, bugün Gene ile şey yapacağız. Türk bayrağı yapacağız botlardan. Şimdi hemen göstereyim nasıl yapılacağını. Hemen ultisini doldurmamız lazım ama. Tamam. Şimdi başlayalım. Çek. Tamam. Bir daha dolduralım ultisini. Hemen. Bir tane daha var, onun için bir daha öldüreceğim şunu. Tamam. Çekerken de ultisi de olsa cin çok iyi olur. Bir saat uğraşmayız böyle. Yanlış çekmedik. Doldur hemen. Şu gelmeden çekebilir miyiz ki? Çek. Yok olmadı ya, geber şunu. Şunları da arada ulti kasmak için gebertek. Tamam, şimdi hemen şunu çekelim. Daha şunları çekeceğiz. Şöylekileri. Şunu çekelim ilk. Tamam. Ay yanlış yaptım ya. Neyse ölmedi. Şurada yaşayan yok, tamam. Şu var ama çekilecek daha. Tamam, şunu da şöyle çekelim. Ultiyi kastık hemen. Bir de arkadaşlar videonun sonları işte videonun herhangi bir yerinde nereye denk gelirse mega kutuyla büyük kutuyu açacağım. Şundan da ulti kasak. Tamam, geberdi. Hemen gidelim de vurmasın. Şöyle çekelim şunu da. Ay. Onu niye çektik yani? Şundan da ulti kasalım. Gel. Tamam, oldu herhalde. Yok. Şunu azıcık daha çekmemiz lazım.
Kıpırdama. Tamam. Tut çek. Tamam. Şöyle şunu da ulti kasmaya devam edelim. Arada da şuna sıçradı da inşallah can çok gitmemiştir. Tamam. Bir daha vurma. İyi. Vuramadı. Tamam, şimdi bir bakalım. Güzel oldu. İşte arkadaşlar, Gene Türk bayrağı da böyle yapılıyor. Çıkalım. Birkaç elde Brawl Stars oynarız. Hemen çekelim de. Aman açalım. Şeye bakalım bir. Karakter çıkma ihtimaline. Karakter çıkmasa da aksesuar çıkma ihtimali bayağı yüksek. 2. İlk büyük kutuyu açacağım. Bir şey vermedi. Hadi 6 yaz, 6 yaz. Hadi 6 yaz. Tüh, 5 yazdı. Bundan da bir şey çıkmadı. Bari bonus ver. En azından bonus verdi. Şimdi birkaç elde Penny ile savaş topunda yok. Hızlı kaçışta şeyle oynayalım. 8 bitle. Bir de arkadaşlar bir sonraki videoda Power Play'de oynayabiliriz eğer 9. seviye olursa Shelly. 1250 lira biriktiriyorum onun için. Yani güç oyunu. Helal. Şuraya atalım hemen. Hop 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 hop, gebert gebert gebert. Gebert hemen. Al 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 al. Geber. Geber. Geberdi de <laughs> öldüm ben. Onu bir saniye önce de gebertebilirdin. Poco. Kro, ölme Poco, ölme. Ay. Göklerde kartal gibiydim. Taret'i zıplattım.
Keşke senin taretinle ulti kasanların ultisi de sana gelse. Ne güzel olur.
Amca. Poco var sizde.
Poco yaşamalı, Poco yaşamalı. Ölme, ölme, ölme. Geber, geber, geber.
Sizde de mi Poco var? Can bas.
İyi öldü en azından.
Ben size can basıyor. Siz mi ona can basıyor?
Pus hemen, pus, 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 pus.
Tam süre bitecek. Lan lan okları
Lan. Ultiyi atacaktım ya.
150 saniye.
Bari aksesuar vereydi ya kutudan. Yapış yapış diye ya da ayı pençesi falan. Nita ya da şeye. Adı neydi? Barley'e. Şimdi savaş topu. O zaman şeyle oynayalım. Bibi ile. Hiç olmazsa Bibi'nin ultisiyle gol atarız rakiplere. Kalecinin yanından gidiyorum ben. Kaleci. Gitti.
Oh my god.
Bu maç bizden gitti.
Oh my god dedi Bibi.
Oh my gosh dedi.
Bibi de. Bibi çok saçma konuşuyor.
Ne bileyim?
Bibi çok saçma konuşuyor. Bibi diyorum çok saçma konuşuyor.
Sağır değiller. Niye sağır diyorsun?
Telefonu sesi kısıksa onların.
Açsınlar. Vanilla.
Millet kızıyor. Lan topunu atacağı yere açtı Frank.
Olamaz, at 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 at.
Frank topu atacağı yere açtı.
Yes.
Ama aslında içeri girmişti.
At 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 hemen. Yes.
Frank bak seni dövecek.
Lan vurun şuna.
Frank uzaklaştır.
Gebertin.
Bir vur uzaklaş. Ama Frank ağır.
İki tane golü kurtardım lan. İki golü kurtardım.
Frank ağır uzaklaş.
Lan. Sen ne yapıyorsun?
Bilal gol attı. Mal. Ha Tara ölünce kartları fırsat. Gelsin biri vur.
Vur bana diyorlar resmen. Beni vuradı.
Aa bu yere attı.
Hadi bakayım.
Ama bir şey olmaz. Çok.
Ne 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 ne. Onu tut lan bari. Tara sen ne yapıyorsun?
Zil çalıyor, ben bakayım.
Ya Frank geldi ya. Şimdi nasıl gol atacağız? Frank'i uzaklaştırsın biri. Kaleden. Uzaklaştırın Frank'i kaleden. Can 8000 ne öldürülebilir ne de. Ne yapıyorsun? Kangal gol atmış kangal.
Neyse. Bu da bir değişik oldu. Teke girelim Rosa'yla. Burası çünkü Rosa haritası bildiğin. Birini 8. seviye mi yapsam? Ya da Shelly'yi 9 yapayım. Tüh ya. İnternet çekmezken alacaktım şeyi. Sen canını azalt. Eyvallah. Lan bu kim? Aa! Olamaz, olamaz, olamaz. Olamaz. Kurtuldum. İşte böyle kurtulurlar. Şurada bir tane biri var. Kim bilmiyorum. Bir bakasım geldi şurada. Hey yok, yanlış görmüşüm. Bana gelmesin, bana gelsin diye yapmıyorum. Adamı arada sıkıştıracağım. Robotla. Yani sıkıştırmayı deneyeceğim robotla arasında. Aa, sıkıştı. Biri dalarsa önden ultiyi basar kurtulurum. Eyvallah. Tamamdır, kurtuldum. Bu maçta da güzel oynadık ha. Bayağı bir kişiyi öldürdük. Şurada biri olabilir. Ha. Bu defa doğru görmüşüm ama. Tik bence zor ama. Bu maç senden gitti. Heh şöyle. Artı 10 olmamız da bayağı iyi oldu. Ya da Rosa'yla bir kez daha oynayalım. Öyle bitireyim videoyu. Sesini bir tık açayım. Son maç çünkü zaten. Zaten bir şey demeyeceğim yani, önemli olan. Aklıma gelirse de bir şey. Kısarım. Geber. İşte bu kadar. Bir beni vurmazsa iyi. Bana gelme ya. Bana niye geliyorsun? Ulan çakal çıktı ya. Bir tane daha vurmasın. İyi de eksi yedim. Son elde de eksiyle bitiremem ya. Bir artı çekmem lazım.
Bir de arkadaşlar abimle oynamamı istiyorsanız yoruma abinle işte ne istiyorsanız yoruma yazın. Bir sonraki videonun nasıl olmasını istiyorsanız. Belki videonun sonunda Gene nasıl yapıldığını bir daha gösteririm. Belki videonun sonunda. Çakala bak. Oraya attı ultisini. Oraya gelen de mi alır zaten. Eğer internetiniz azsa, donuyorsa videolarımı YouTube Go'dan da indirebilirsiniz. YouTube Go uygulamasından.
YouTube Go'dan videolar izleyebilirsiniz.
Bitti.
<coughs> İndirip donmadan izleyebilirsiniz eğer donuyorsa. Ve de reklam zaten yok ama reklam olan videolar varsa YouTube Go'dan indirip reklamsız bir şekilde izleyebilirsiniz.
Evet, o da var.
Hem de YouTube'dan daha az şarjıyor bence. Bence ama gerçeği bilmiyorum.
Gerçeğini. Bu neydi ya? Ben artıyla çıkmak istiyorum.
O neydi kız?
Lan Allah belanı versin. Pezevenk. Gene yapılışını bir daha göstereyim. Hemen göstereyim. Videonun başında da gösterdiğim gibi adamı öldürüp çekeceksiniz. Anlamadıysanız da yuh. Lan. Neyse ya sikeyim. Videoyu geriletip bakın işte ya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlara bir sonraki videonun neyle ilgili olmasını istiyorsanız yazın. Yapacaklarınızı biliyorsunuz. Video bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yorumlara yazın.